Üşüyorum. Evet, çiçeğimin bir tanesi burada gömüldü de tabii ki. Evet, çiçeklerim. Çiçeklerim. Ben bahçelerdeki çiçeklerin hepsini seviyorum. Onlar bana mutluluğuma mutluluk katıyorlar. Huzuruma huzurluk katıyorlar. Birincisi çocuklarım, ikincisi çiçeklerim. Hele de bu toprak yumuşak oldu mu var ya. Oh, değme keyfine. Yollarına geldim canım. Isıtın beni. Üşüyorum. Millet fındık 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 kolay meydana geliyor zannediyorsunuz. Görüyor musunuz ne marifetleri var? Elim bir tanesi, bir tanemiz eşiyor. Arkadaşım biri eşiyor. Burası 10 dönüm yer. Bir tanesi eşiyor. Bir tanesi atıyor. Bacağı ile gömüyor. Daha ne olacak yani? Zannediyorsunuz ki bu kolaydan şeye geliyor. Neydi o? Hırtlağa düşüyor. Yok öyle bir yağma. Yemeği bile gevşemeden yutamıyorsun. Yutsanıza bir gevşemeden. Göreyim sizi. Nereye gidiyor? Onun bile zahmeti vardı. Yine aç kaldıkları için yiyorlar. Acıkmasalar var ya onu bile yemeyecekler. Yollarına geldim canım. Isıtın beni, üşüyorum. Gerçi bugün hava sıcak da üşümemize gerek yok da ama bunu böyle örterken bir de mırıldamamız lazım ya hani. O yüzden, yoksa şeyinden değil. Bayrama doğru biraz işler daha çoğalır da bayramdan sonra. Gerçi benim için bir sıkıntı yok. Ben temizlik oldu temizliğe gidiyorum. O oldu oraya gidiyorum. Bu oldu buraya gidiyorum. Biz pek boş kalmıyoruz da. Ama kışın bayağı bir yattık ya. Bırak da biraz çalışalım ya. Ne yapalım ya, ne yapalım ya. Zaman dolduruyoruz, zaman. Her günümüzden, her ömrümüzden bir gün gidiyor. Ya bu fındık beni al dedi bak. Bu fındık beni al dedi. Beni al demese ben bunu alır mıydım? Almam. Al dedi. Baktı bana. Ben de bakanı alırım. Hadi iyi günler.